Allah'ım aziyetimizi itiraf ederek sana yöneliyor ve senden talep ediyoruz. Ey samimiyetle kendisine yönelen ve isteyen kullarını boş çevirmeyen Allah'ım, sana itaat için bir araya gelmiş, çalışmış mazlum ve mağdur Müslüman Mısır halkına yardım et. Allah'ım zalimlerin gadrine uğramış Mısır'daki Müslüman kardeşlerimize sabırlar ver.
Amin.
Allah'ım senin dinine yardım etmeyi ahdetmiş Müslüman kardeşlerimize sebat ver ve onların istikametlerini muhafaza eyle.
Amin.
Allah'ım bu musibet dolayısıyla Müslümanların arasına fitnenin girmesine müsaade etme.
Amin.
Allah'ım mazlum, müstazaf, Müslüman Mısır halkına karşı kurulan tuzakları boşa çıkar.
Amin.
Allah'ım onları bütün şeytanların ve şer güçlerinin şerrinden koru. Onları şeytanlara ve dostlarına yem etme. Ey kahhar olan Rabbim, Müslümanlara karşı kurulan şer ittifakını parçala. Amerika, Siyonist İsrail ve emperyalist Avrupa'nın İslam ümmeti üzerindeki oyunlarını boz.
Biz buradan Hazreti İbrahim'in putları kırdığı bu dergahtan Allah'ın yeryüzündeki vahdet inancının birinci temsilcisi Hazreti İbrahim makamından sesleniyoruz. Ya Rab, bizi ve ümmeti Muhammed'i bu gecenin, bu Ramazan gecesinin hayrına, hatırına, mazlumların hatırına bizi ve ümmeti Muhammed'i zelil etme ya Rab. Bizi bu çıkılan yolda, senin yolunda hatalarımızla beraber bize muvaffakiyetler ver ya Rab. Mısır halkının, mazlum Mısır halkının şehitlerinin kanının hürmetine, ümmeti Muhammed'e bu gecenin hürmetine bağışlama ver, onları muzaffer kıl ya Rab. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Şimdi aslında bu ilk defa Mısır'da böyle olmadı. Daha önce Cezayir'de FIS %90 veya 85 ile gelmişti. O zaman biz Batı'nın tavrını, yüzünü, gerçek yüzünü gördük. Şimdi Batı burada artık çok açık bir şekilde şeyinin altında, bütün söylemlerinin altında kaldı, çöktü. Yani artık meydana çıkan tanklara, toplara rağmen, askere rağmen buna darbe diyemiyorsa Batı, söyleyecek sözü kalmamıştır. Yani bizim inancımıza göre, hani Kur'an-ı Kerim'de sizin şer bildiğiniz şey hayır veya hayır bildiğiniz şey şer, siz bilmezsiniz Allah bilir diyor ya mealen. Biz de bundan umuyoruz ki büyük bir hayır çıkacak.
Bir yıl kadar önce Mısır'da halkın oyuyla resmi gayrimeşru bir şekilde Cumhurbaşkanı seçilen Sayın Muhammed Mursi bir yıl aradan sonra müstekbirlerin, despotların, zorba güçlerin darbesiyle indirildi Cumhurbaşkanlığında ve biz Türkiye'li Müslümanlar olarak Mısır'daki halkın Mursi'ye verdiği desteğe biz de buradan Urfa'dan, dergahtan bu Ramazan arefesinde, bu ilk gecede biz de buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Mısır halkının yalnız olmadığını söylüyoruz. Allah'ın izniyle Mursi tekrar Cumhurbaşkanı olacak. O Cumhurbaşkanlığı bizim gönlümüzde kesinlikle düşürülmemiştir. İnşallah bu müstekbirlerin sonu olacaktır. Sadece Mısır'da değil tüm İslam coğrafyasında benzeri zulümler devam etmektedir. Biz Somali içinde, Gazze içinde nasıl burada selamlarımızı gönderdiysek bugün de Mısır halkına, İhvan-ı Müslüme ve oradaki tüm mazlumlara ve burada dünyanın tüm mazlumlarına selamlarımızı gönderiyoruz. Direnin diyoruz ve biz de Urfa'daki Müslümanlar ve vicdan sahibi insanlar olarak yanlarınızdayız. Direnmeye devam edeceğiz inşallah.